Bu video ile birlikte Enneagram'a girişi tamamlamış bulunmaktayız. Daha önce yaptığımız videolardan Enneagram nedir videosuyla başlayan, ahlak, mizaç, karakter, kişilik videosuyla devam eden, ruh, beden, zihin videosu, bilinç videoları ve son olarak da bu videoda değineceğimiz tiplerin sağlık seviyeleri, kanat etkisi, stres ya da gelişme yönleri bana göre öncelikle tipleri bilmeden öğrenmemiz gerekenler. Önümüzdeki haftadan itibaren de tiplerin özelliklerini daha detaylı bir şekilde izleyeceğiz. Söz şimdi Abdurrahman hocamızda.
Şimdi Enneagram'da anlatılırken kanat etkisini biraz önce sormuşlardı arkadaşlar. Herhangi bir kişilik tipi, tip bir mesela, solunda ya da sağındaki kişilik tipinin bir kısım özelliklerini gösterebilir. Buna biz kanat etkisi diyoruz. Herhangi bir kişilik tipinin kanadı solundaki ya da sağındaki kanattır. Mesela bir nolu kişilik tipinin dokuz kanadı ya da bir nolu kişilik tipinin iki nolu kanadı gibi. Ya da altı nolu kişilik tipinin yedi kanadı ya da beş kanadı olabilir. Kanatlarla ilgili yani dünyada yani Enneagram'la ilgili çalışanlar arasında bir mutabakat yok diyebilirim çok rahatlıkla. Farklı tartışmalar var. Bazılarına göre kanat yoktur. Bazılarına göre e, sağlık düzeyimiz arttıkça her iki taraftaki kanadı da kullanmaya başlarız ki ben üç yıldır atölye yapıyorum arkadaşlarla. iki yıldır, üç yıl, evet bu sene üçüncü yıl. E, kanat etkisinin sağlık seviyesi yükseldikçe her iki yana doğru da kaydığını görebiliyoruz e, atölyedeki çalışmalarda. Dolayısıyla kanat etkisini ben şu şekilde yorumlamak istiyorum. E, şurası merkez bizim. Bir nolu yer görüyorsunuz. iki, üç, dört, dokuz diye dışarı doğru gidiyor. Dışarı doğru gittikçe sağlık seviyemiz düşüyor demektir. İlk üç çember, bir, iki, üç nolu çemberler arkadaşlar sağlıklı bilge kişilik tipleri. üçten sonra arkadaşlar bizim mizacın otomatik yapısının içerisinde düştüğümüz alan ve artık direnemediğimiz, dürtüsel olarak mizacın bizim üzerimizde egemenlik kurduğu alan ego dediğimiz ya da egoist insan dediğimiz yerler. dört, beş, altı nolu çemberler, iç içe çemberlerde. En dıştaki yedi, sekiz ve dokuz nolu çemberler ise arkadaşlar bunlar sağlıksız, artık patoloji ya da nevrotik durumu olan ve psikolog ve psikiyatristlerin hani ilgilenebildiği alanlar oralar. Biz orayla ilgili konuşmayı tercih etmiyoruz. Ben eğitim bilimciyim. Şimdi e, bu bir, iki, üç, dört, beş ve altı e, nolu şey sıralı e, iç çemberlerde arkadaşlar. Çemberde merkeze doğru, bire doğru gittikçe sağınızda ve solunuzdaki kanat özelliklerini de göstermeniz muhtemel. E, bizim gözlemlerimiz en azından bu şekilde. E, kanatlarla ilgili soruya böylece cevap vermiş de olduk. E, kanatlarla birlikte e, şöyle diyelim, sağlık düzeyi arttıkça İçsel olarak bütünlüğe doğru gidiyorsunuz. İçsel olarak bütünlüğe doğru gitmek doğal olarak diğer kanatları da kullanmayı beraberinde getiriyor. Hatta başka kişilik tiplerinin özellikleri kullanmanız da söz konusu olabilir. Çünkü mizaç artık fulleşiyor. E, atıyorum altı, yedi, sekiz nolu halkalardaki kadar baskın olmuyor. Bir de birazdan stres ve güveni anlatacağım. Mesela stresteyken diyelim ki siz e, burada sağlık seviyesi olarak dörttesiniz. Sürekli olarak strese girerseniz, stresiniz e, iki kere, üç kere kırılma yaşarsa, oktav kırılması diyoruz. Mesela bir dış halkaya doğru gidebiliyorsunuz sağlık seviyesi olarak. Ya da kendinizi güvende hissetmeniz, sürekli güven, sürekli güven, o da sizi içeri doğru, öze doğru, içsel bütünlüğe doğru götürüyor. Bunları da söylemiş olalım. Ee, burada stres ve çökme yönüyle güven ve gelişim yönlerinden biraz bahsedelim. Ee, evet Fatma Hocam, hoş geldiniz. Ee, sorunuzu görüyorum buradan. Bireylerin yaşadıkları deneyimler mizaçlarında değişime neden olabilir mi? Evet, yaşadığımız deneyimler mizaçlarımızda değişik değil. Mizaç içerisindeki e, az önceki slide üzerinden gidecek olursak mizaç e, içerisindeki e, sağlık seviyesi üzerinde harekete sebep oluyor hocam. E, bu ne demek? İşte birden ikiye olumsuz koşullarla yaşıyorsanız ve bunlara cevap veremiyorsanız içsel olarak, e, bilişsel ve duygusal olarak mücadele edemiyorsanız bu sizde çökmeye neden oluyor ve çökme demek sağlık seviyesi dışarıya doğru gitmesi demek. Stres yönünde çökme demek. E, dolayısıyla aslında bir mizaç değiştirmek söz konusu değil. Mizacın kendi içerisinde e, daha sağlıklı ya da daha sağlıksız e, yönlere doğru hareket etmesi demek. E, şimdi burada stres ve çökme yönüyle ilgili e, kullan, biraz konuşmak istiyorum. Mesela okların yönü e, bize şeyi gösteriyor Enneagram'da. E, stres yönünü. Mesela bir nolu kişilik tipi strese girdiği zaman dört nolu kişilik tipine gidiyor arkadaşlar. Strese girmesinin sebebi şu. Girdiğinde başka kişilik tipine gitmesinin sebebi şu. Tiplere verilmiş repertuar var arkadaşlar. Birin bir davranış repertuarı var. Bir, fazla strese girerse ya öfkelenir. Eğer öfkelenecek bir alan da bulamıyorsa bu sefer e, öfkesini gösterecek bir yer de bulamıyorsa bu sefer savruluyor. Nereye gidiyor? Repertuarında olmayan bir davranış göstermesi gerekiyor. Dörde gidiyor. Dörde gittiği zaman melankoli ve içsel çöküntü yaşıyor. Birdeyken içsel çöküntü yaşamanız mümkün değildir. Eğer içsel çöküntü yaşıyorsanız dörde doğru gitmişsiniz demektir. Strese girmişsinizdir. Dörde gitti bir. Orada içsel çöküntü yaşadı. Stresi devam ediyor. İkinci kere oktav kırılır. İkiye doğru, dörtten ikiye doğru bir daha gider. İşte bu sizin sağlık seviyenizde de dışa doğru, bir dış çembere doğru e, sağlıksız seviyeye doğru çökmeniz demektir. İkinci, üçüncü kırılmalar sağlık seviyesini olumsuz etkiler. Ama ilk kırılma, birden dörde ilk gitme sağlık seviyenizde herhangi bir şey yapmaz. O iyi bir stres, kötü bir şey değildir o bakımdan. Ama sizde uzun sürüyorsa stres, e, geri dönemiyorsanız bile orada sağlık seviyenizi bozacak ve ikiye, oradan sekize e, akışlar devam edecek ve bu daha sağlıksız seviyelere doğru gitmeniz demek. E, aynı şekilde güven ve gelişim yönü var. Mesela yine bir, bir nolu kişilik tipinden konuşalım. Okların ters yönü enneagram sembolünde e, güven yönünü gösterir arkadaşlar. Diyelim ki yine birsiniz. Bir, birin eğlenmesi diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bir moda çalışır, iş yapar, standartlarla uğraşır, kurallarla uğraşır, yaşamı düzenlemekle uğraşır, öğrenmekle uğraşır. Eğlenmek diye repertuarında bir davranış yoktur. Ama bir kendini iyi hissediyor ve eğlenmek ihtiyacı hissediyorsa bu sefer e, eğlenceyi repertuar yok. Bir e, nolu kişilik tipinde ne yapıyor? Repertuarında eğlence olan yediye gidiyor. Ve yedi nolu kişilik tipinin e, güçlü yönlerini kullanmaya başlıyor. Pozitif yönlerini. Gidiyor yedideyken eğleniyor, mizah yapıyor, e, espriler yapıyor ya da başka eğlencelere katılıyor, e, doğaya çıkıyor falan. E, güven bitince tekrar bire dönüyor. Normal yaşamına devam ediyor. Bütün kişilik tipleri açısından bu şekilde. Eğer güven iki kere devam ederse, yani birden yediye gittiniz, geriye gelmediniz, güven devam ediyor. Oradan da beşe gidiyor görüyorsunuz. Aynı çizgi. Burada da sağlık seviyelerinde ikinci kırılma, sağlık seviyelerinde içeri doğru hareket, öze doğru ya da bütünlüğe doğru hareket anlamına geliyor. Ee, bu şekilde çalışıyor. Sağlık ve güven e, yönleri diye.